Nasıl ya yeni video? Vah. Tabi. Tabi.
Karışık yağmur ve kısa süreli kar yağışı beklendiğini açıklamışlar.
Orospu çocuğu bırak.
Ya yeter bu ne amına koyayım. <laughs> Ya 35 yaşındasın, bir ayağın çukurda ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu artık koymayın videolara ya. Burak özür dilerim ben de böyle bir şey yaptığım için. Sen rahatsız oldun çünkü değil mi?
Yok abi, Yok, rahatsız olmadım ya.
Yok sen bir rahatsız oldun.
Estağfurullah abi.
Koymayın vallahi koymayın. Yeter. Her izlediğimde komik. Evet komik ama.
Komik ama yani. <laughs> Hoş da değil yani, anlatabiliyor muyum? Komik ama yani onu söyleyeyim.
Yani komik olan yeri kaktüsün
Ama
Komik ama aynen.
sana sövmesi, anladın mı Burak?
Bu çocuğun da bir anısı var yani, yapmayın.
Ucuyla sana küfür ediyor.
Spinoz 62. ayın kutlu. Bir de dans ederek küfür ediyor ya.
<laughs>
Aldığı şeye bak ya.
<laughs> Niye oğlum,
Çağrı
Oğlum ne diyorsun lan sen?
ne var ne var? Çok güzel oğlum bu.
Yolun yarısını aşmış bitirmiş ya.
Burak orada anana sövmese Ferit mesela orospu Burak dese katıla katıla gülürsün ama haksız mıyım?
Bak bak nasıl dans ediyor, bak bak.
Doğru.
Aynen öyle.
Ney Sami bir daha söyler misin tespitini?
Ne alakası şimdi?
Burak komik değil dedi. Bence komik ama Burak'ın anasına küfür edildiği için Burak komik gelmiyor. Ben de dedim ki Burak orada orospu Burak deseydi komik olacaktı değil mi sana dedim?
Ben dedim ki Sami'cim. Ben dedim ki komik ama hoş değil dedim kanka. Komik değil demedim. Ali.
Komik değil dedin.
Ama orospu Burak kısa oluyor ya.
Komik ama hoş değil dedim.
Orospu çocuğu Burak bak tam oturuyor, görüyor musun bak. Orospu bak orospu çocuğu bak yükseliyorum önce.
Biraz daha küfretsene abi. Çok iyi. Aynen.
Orospu çocuğu bu çocuğu düşüyorum.
Sen ama sekiyorsun bir de. Senin makaran da o.
Burak yükseliyorum yani tın tın tın. Anladın mı? Tın tın tın.
Tiki taka.
Tın tın tın. Aynen öyle bir ritmi var. Bir kulağa hoş gelme tınısı var. O yüzden yoksa küfürün anlamı, neyi ifade ettiği vesaire beni ilgilendirmiyor yani.
Anladın mı Burak? Yani adam senin annene küfür etmiyor zaten. Tınısı iyi olduğu için ediyormuş. Öyle diyor.
Sus bro.
Team Now 10 lira hazır. Çağrı abimler de gelmiyorken siz yokken yaptığımızı da atayım. Az önce izledik Team Now. Ha bu başka mı? Tamam buna da bakacağım. Önce bu ama. BT Coin. Merhaba benim babam tırcı. Seni Insta keşfette arabalı videonu görmüş. Israrla şunu sormamı istiyor. Şu an yanımda. Arabasında araç terliği var mı? Ayakkabısını bizim gibi kapı arasına mı koyuyor orada?
Araç terliği yok arabamda. Ayakkabımı çıkarttıktan sonra sol tarafa koyuyorum. Pedal, çünkü pedal sisteminde en solda el freni yerine geçen bir pedal var. O tarafa koyuyorum ayakkabımı eğer çıkartmam gerekiyorsa uzun yolda. Ama daha bu arabayla hiç bir uzun yol yapmadım. Çünkü araba uzun yola müsait bir araba değil. Babana da selamlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yo, ben uzun yolda çok severim bu arada ayakkabılarımı çıkarmayı. Çıkartırım, kenara koyarım. Ama çorap gaming.
Selamun aleyküm.
Burak ben sağ sol yapıyorum. Olur da bir şey olur. Çağrı Bey'in yayın açısı gelir. Başlarız. Beni bir arar mısın?
Tamam bro.
Kaç numara? 43 numara abi. Şunun komutunu mu yapalım illa ya? Ünlem ayak numarası mı yapalım yani? Hoş mu yani? Chat'te öyle bir komut.
Küçükmüş Ferit senin ha. Ayak küçükmüş ha.
Ne küçük lan? Seninki küçük amına koyayım. Seninki kaç lan?
42 buçuk. 42 buçuk.
Senin boyuna göre iyi ha. Boyun kadar ayağın var ha.
Yarrak da iyi abi.
<laughs> Ya ne kadar terbiyesizleştin sen ya.
Onu söyleyesim geldi bir anda.
Önce güldüm sonra bastım eksiği. Ayağı büyük olanın. Aynen öyle, aynen öyle. Aynen, zaten arabayı sürmüyorsa uyur. E zaten Tolga. Ne yapacağım ya? 4.5K para atsam çorabını verir misin abi? Veririm abi de sen niye böyle bir mallık yapıyorsun?
<laughs> Abi bunu iş haline getirmiş arkadaşlar var.
Sen araba mı aldın amına koyayım? Wow. Internet Explorer. Abi üçüncü arabam.
100 dolar alayım abi. Sabah sabah buna.
Yani üçüncü sahip olduğum, satıp aldığım, satıp aldığım anlamında. 3 tane arabam yok arkadaşlar. Sakin.
Acılı. Elde kaldım mı eriyor abi. Hadi.
Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah geçini korusun.
<laughs> Allah getiri korusun.
Evet, aşk illetine tutulan bir Müslüman genç ne yapmalı?
Ah lan.
You're an action figure. You are a child's plaything.
You and your friends are doomed. Oha çok iyi amına koyayım.
Isaac Newton died a virgin.
Ah!
That means I have one up on history's greatest scientific genius. Because I'm not dead.
Pembe olan her şeyin tadı güzel.
Güzeldi.
Kahve, bardak pembe.
Bak sikerim bunu bana niye koydunuz? Oğlum salak mısınız? Beni niye koydunuz ya buna?
He don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love.
Sabahın altısında okula ne işiniz var ya?
O ne lan?
Bu arada enflasyonda %5 hedefi konusunda kararlıyız diyor Merkez Bankası.
Ben bunu alacağım ya Ferit.
Enflasyonda %5 hedefini
O nasıl bir şey oğlum? O nasıl hoodie?
Çok iyi değil mi? Çok iyi ya.
Şey karanlıkta böyle parlıyor mu yoksa ledli mi?
Karanlıkta öyle oluyor, evet.
Ya fosfor değil mi bu? Ama Fosfordan üretilmiş komple yani.
Fosfor. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Bu arada enflasyonda %5 hedefi konusunda kararlıyız diyor Merkez Bankası. Enflasyonda %5 hedefini tutturacağız diyor.
Nasıl?
Bilmiyorum. Bu arada
Ne?
Well, this is him now.
Sus! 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 Sus!
Ayşe, here. Mustafa, here. Yeliz, here. İsmail, fuck me.
İşte bunu istiyoruz. Aynen öyle, aynen öyle. To the moon amına koyayım.
Aynen öyle.
Hoş geldin. Dinçer'ci. Ay Dinçer, bu ne güzel bir giriş. Yıla böyle mi gireceğiz? Evet. Dikkatli ol.
Sikiz tutarak giriyoruz yine yıla nasıl?
Hoş geldin. Canlı yayındayız. Evet. Evet.
Gel. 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 Gel lan.
I want you to focus on the tip of this pen, so just follow it with your eyes, okay?
Ulan kör olmuş amına koyayım. Ha siktir. Airbender ha? Çok iyi. Wow.
Nasılsa cennete gidemeyeceğiz Memati. Cehennemi hak edelim.
<laughs> Bu büyük orospu çocukluğu ya.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bir sikte doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Oh, he did?
Wow.
In front of you, next to you. You can even detect this pedestrian here. Check it out. And it even can detect the difference between a sedan and a pickup truck.
Baby girl, I'm the man from the big BA. Won't you come play round my way? And listen to what I gotta say.
Öf. Ne koyayım ya. Oğlum şu araba ya. AMG GTS ya lütfen ya. Çok iyi gol bu arada. Oha.
Gerek yok ya bura konuşmaya hiç. Birebir konu sohbete girmeye bile gerek yok ya. Onların şöyle bir şarkım var.
$14,000 for a fucking gift! Or, bada boom, bada bam.
<laughs> Ay, ay, ay.
Well, this is them now.
Zitime 12. ay kutlu. Rapid 14 ay, Mühendis 15 ay, Twilliam 28 ay. Hoş geldiniz. My enemy. Ne oldu lan sese? Telif mi yemiş? Nasıl yani ya? Oğlum nereden görüyor? Ha, yanlıyor, yanlayıp görüyor. Yardımcı pilot mu? Oğlum yanında oturan da göremiyor ki. Mantıklı.
She wanted my dick and she said it don't fit in my whip and a rubber. I got all the fish like damn. She wanted beef on my chicken just.
Money days been kinda lonely. You're gone and I gotta stay.
Mousepad önerim var mı? Ben bu ara Razer'ın mousepad'ini kullanıyorum. Bayağı memnunum ya. Razer Tomahawk mu bilmiyorum gerçi bu. Çok büyük olan böyle. Of. Çok iyi araba. Bakacağım Get Closer. Bakayım var mı İtopya'da? <coughs> Ha şu. Bu bro.